Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mobile Legends oynuyoruz. Bu oyun çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim. O zaman oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik gördüğünüz gibi. Ben orman olduğum için ormanda biraz kasılacağım. Daha lordlar doğmadığı için düz bir alandan gideceğim şimdilik. Okçular çok sıkıntı. Ben her oyunda ilk önce kuleye saldırırım. Ondan sonra adamları saldırırım ama ilk önce bir şu adamı bir keseyim. Bir saklanalım. Adamları uzaktan vurmayı tercih ediyorum.
Senin yanına geliyorum şimdi.
Abla gelirsen güzel olur. Canım da azaldı zaten. Şimdi kaçmam lazım. Evet, geldim.
Daha ultim açılmadı.
Geldim ama adam bana full olarak saldırıyor. Adam kaçtı burada. Üç kişi olduk. Aa, iki kişi hala orada abla.
Tamam, siz ona geçin. Arkanızdan destek vereceğim. Ultim açılsaydı gelirdim.
Ben ilk önce bir lordları keseyim de yoksa yapamıyorum. Hmm. Bir adam kestim. Bağışıklığı var. Kule altı. Burada.
Aldın mı?
Hayır, neden konuşmuyor falan filan yazmayın yorumlara.
Ben gittim.
İki kişi daldıkları için çok fazla hasar veremiyorum. Çünkü iki kişi aynı anda bir anda saldırınca biliyorum.
Şu an ikisini de alabilirsin.
Ama ultim falan hiçbir şeyim doğmadı şu an. Aldım birini. Baş kesiyor.
O karakter orman karakteri değil.
Biliyorum. O yüzden oynayamıyorum zaten. Ancak ben arkadaşlar Dairon'u daha çok severim. O yüzden üç kişi oldular. Kaçmak lazım.
Canım da azaldı biraz, full yerim.
Bekle.
Mesela iki kişi oldular ve ikisi de bana saldırıyor. Neden? Adam hayret. Kuleye saldırıyor ve öldürdü. Bir saniye. Şimdi saldırmayacağım. Ben sadece lordlara saldıracağım. Yanlışlıkla şey bastım. Alan hasarını. Uzaktan saldırdığı için hep yenip yenip duruyor bizi. Bu karakter savaşçı olduğu için önden saldırması gerekiyor. Arka tarafta durmaması gerekiyor. Ve yavaş bir karakter olduğu için çok fazla da kullanamıyorum. Böyle çukurları açıp kaçıyor her zaman. Bizim canımızı azaltıyor. Ablam can sağlık olduğu için hiç kendi üstüme gelmek zorunda kalmıyorum. Aldık. Canım gitti. Saldırıp şu kuleyi kendim alabilirim. Ben şöyle ilk önce lordları kendim keseyim. Biraz para kazanayım.
Şu kuleyi alın artık ya.
Aldık ki onu.
Hayır, şuradaki kuleyi.
Hangi kule?
Geliyorlar bak, onlar toplu saldıracaklar.
Evet.
Sen kaç. Bak iki kişiler.
<laughs> Gördüm. Ama şu an saldıramazlar. Lordları gelmedi daha.
Tam geldim sana.
Üç kişi geldi.
Tam sen onlara saldır şu an, ben sendeyim.
Çıktın mı? Öldük. Sen
Saldırsana, ben şu an sendeyim.
görebiliyorum. Üst tarafta bir tane bebek var. Ama canım azalıyor işte.
İkide iki attım. Şu kuleyi de alabilirsem çok güzel olacak. Aldım. Ah, kuleye girdim yanlışlıkla. Hmm.
Bir kıpırdama sen. Hı.
Hı. Çok zor. Adam benden kill çaldı. Şu an liderliğe daha da yakınız. Kulemiz kalmış bu tarafta da. Kaçmam gerekiyor ama kaçamam. Kilimi çaldı. Katlettim. Benim canım biraz azaldı. Dalmaya korkuyorum. Ama
Aldı benim onu.
gördüm. Yılana döndü. Ama canı bayağı bir azaldı. İki kişi saldırdık çünkü. Şunun canı bayağı bir az. Şuna saldırmayı düşündüm. Kaçtı. Ve geldim. Dalayım mı direkt?
Sen de zaten ben arkadan sana veriyorum.
Hı. Allah. Duvardan ışınlandım. Pençe attım. Şu an alabiliriz ama bir düşman gelirse o alabilir direkt.
Aldık.
Bir vuruşla. Şimdi Lord bize gelir. Orta koliden gideriz. Şimdi diğer taraf da geldi. Şimdi direkt olarak saldırabiliriz.
Aldık.
Arkadaşlar siz de böyle bu tarz videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza da like atabilirsiniz.